Merhabalar. Bugün sizlerle Bölücü Terör Örgütü P K K'nın çözüm sürecinde nasıl güçlendiğini paylaşmak istiyorum. Ama öncelikle terörle mücadele sürecinde verdiğimiz asker ve polis tüm şehitlerimize Allah, Allah'tan rahmet diliyor ve yakınlarına da sabırlar temenni ediyorum. Şimdi Türkiye e, yoğun bir tekrar terörle mücadele sürecine girdi. Ve bugün bu süreçle ilgili olarak Nusaybin'den beş şehit haberi aldık. Tabii bu şehitlerin çok sık olarak üst üste gelmesi ve son süreçte üç yüzün üzerinde şehit vermemiz bu konudaki bizim duygu boyutumuzu da artırmış oldu. Şimdi P K K bizim bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana mücadele ettiğimiz, hatta Türkiye'nin otuz yılını aşkın bir süredir gündemine damga vuran bir terör örgütü. Bugün geldiğimiz süreçte yine yoğun bir şekilde silahlı mücadele yürütüyoruz. Biz bugün sizlerle paylaşacağım husus son iki bin on ikinin on sekiz Kasım'ında terörist başının devlet yetkililerine ve Kandil'e gönderdiği mektupla başlayan çözüm sürecinde hem devletin yaptığı hatalardan hem de e, bölücü örgütün bu süreci nasıl istismar ettiğinden bahsetmek istiyoruz. Bu konudaki yaptığım tespitleri kısa olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu anlamda e, yedi Haziran seçimleri sonrasında Türkiye'nin yeni bir terörle mücadele girdabı sarmalı içerisine girmiş olması çözüm sürecinde yapılanları daha da önemli kılmaya başladı. Bu son dokuz aylık süreçte iki terörle e, mücadele, terör örgütüyle mücadele ediyoruz. Bunlardan birisi tabii başlıca terör örgütü P K K, diğeri de IŞİD. IŞİD'in yaptığı da son dönemde çok ciddi eylemler var. Fakat e, terörle mücadele noktasında bizim bugün vurgu yapacağımız konunun P K K olduğundan e, bahsetmiş olduk. Şimdi çözüm süreci e, <clears throat> son günlerde oldukça çok tartışılan bir konu. Bu konu bundan dolayı da e, hem devlet yetkililerinin eleştirilmekte hem de bölücü terör örgütüne yönelik e, suçlamalar gerçekleştirilmektedir. Şimdi gelelim çözüm sürecinde seyir nasıl gerçekleşti? Şimdi e, bu otuz yılı aşkın süredir mücadele edilen terörü sonlandırma adına başlayan bu süreç bölücü terör örgütü tarafından tam bir fırsata dönüştürülmeye çalışıldı. Mesela sürecin başında örnek verecek olursak terörist başının verdiği bir talimat var. elli bin militan hedefine ulaşma talimatı. Örgüte bu talimatı verdi. Bu talimat üzerine örgüt hızlı bir şekilde çalışmalarına başladı ve bütün kongre ve toplantılarında, konferanslarında bu konuyu işledi ve bu konuyla ilgili bütün oluşumlarında e, bu konuda yeni ekipler kurup çalışmalar yaptı. Bunun üzerine eleman kazanmaya yönelik yapılan çalışmalar sonucunda on iki yaşa kadar düşen bir gençlik e, profilini hedef kitlesi haline getirdi. Yani örgüte katılımlar on iki yaşa kadar düştü. Bu çok altı çizilmesi gereken bir konu olarak değerlendiriyorum. Şimdi çözüm süreci öncesinde örgüte katılımlar yılda üç yüz dört yüz civarında değişirken çözüm sürecinin başlamasıyla birlikte iki binin üzerine çıkan rakamlar görüyoruz örgüte katılım noktasında yıllık. Şimdi hal böyle olunca çözüm sürecinde, yani o üç yıllık süreçte, çözüm sürecinde üç yıllık süreçte yedi bin beş yüzün üzerinde e, katılım olduğu iddia ediliyor örgüte. Bunun da iki bin beş yüzünün e, çocuk yaşta kişiler oldu, çocuk yaştaki çocuklarımız olduğu noktasında e, bilgiler var. Aslında bu çok ciddi bir tespit. Yani bu noktada on iki yaşa kadar indirgenmesi eleman temin etme noktasında gençlerimizin ve çocuklarımızın ne kadar büyük tehdit altında olduğunu gösteriyor. Hal, e, şimdi tespit böyle olunca bu hedefe nasıl, e, bu sonuca nasıl ulaştı örgüt? Onun üzerinde biraz durmak istiyorum. O da şu: devlet, devlet çözüm sürecinde şu propagandayı yaptı. Devlet buraya bize bıraktı. Çözüm süreciyle ilgili en ana tema propaganda bu. Devlet burayı bize bıraktı. Terör örgütü P K K ile e, devlet anlaştı. Burayı bize bıraktı. Daha katılanları biz önümüzdeki süreçte asker, polis ve güvenlik birimi olarak işe başlatacağız, görevlendireceğiz propagandası yaptı. Bunun üzerine de bölgenin gençlerini kimisini ikna ederek propagandasıyla ele, e, ikna etti. Bir kısmını da zorla götürdü. Hem kız çocuklarına yönelik bunu yaptı, hem erkek çocuklarına yönelik bu propagandayı sürekli işledi, bölge halkı üzerinde işledi. Dolayısıyla belli bir noktada katılımları artırmayı başardı. Yine bu noktada, yani katılımların art, çözüm sürecinde katılımları arttırmasının da dan sonra diğer bir vurgu yapacağımız konu şehirlere silah ve mühimmat yığınağı yaptığı noktasındaki iddia. Şimdi son dönemde şunu görüyoruz. Özellikle Diyarbakır, Sur, Cizre, Silopi gibi e, şehirlerimizde kurtarılmış bölgeler, sözde kurtarılmış bölgeler e, ilan etmeye çalıştı örgüt. Bu noktada da bizim özellikle Aralık ayının başından beri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, ağır silahlarla yürüttüğü mücadelede e, hala devam eden e, bu karşılıktaki direnme şunu gösterdi ki terör örgütü bölgeye çok ciddi miktarda silah ve mühimmat yığınağı yapmış. Bunu nasıl yapmış? Çözüm sürecinde e, güvenlik birimlerinin e, bölücü faaliyetlere e, herhangi bir şekilde müdahale etmemesi sonucunda orada e, o bölgeye e, belli noktalara, denetimden uzak noktalara silah ve mühimmat sakladığını, özellikle oralarda altyapıyı çok ciddi bir şekilde oluşturduğunu görüyoruz. Şimdi bu şey silah mühimmat yığına belli bir noktada hazırlıklar tamamlandıktan sonra da e, bu süreç başlamış. Bir anda başlamış bir durumda değil. Ekim ayında <clears throat> pardon iki bin on dört yılı Ekim ayında bölgede hendek kazmalara başlamış terör örgütü. Fakat o süreçte çözüm süreci olarak devam eden bir süreç olduğu için güvenlik birimleri bunlara sadece müdahale, yani bakmış ve müdahale etmemiş. iki bin on beş yılı Eylül ayına kadar tam on bir ay süre, süreyle örgüt o bölgede hazırlıklarını yapmış şehirde. Yani şehirlerdeki bu hazırlıklarını gerçekleştirmiş ve bunlara bu noktada da müdahale olmamış. Müdahalenin olmaması da bunlar için çok ciddi bir fırsat oluşturmuş. Ne yapmış? Terör örgütü e, bir gün bu çözüm sürecinin biteceğini, bundan sonuç alamayacakları öngörüsünden hareketle çözüm sürecinin sonundaki e, bu tehditler noktasındaki yani hareketinin altyapısını oluşturmuş. Zaten çözüm süreci başında ve devam sürecinin devamında da e, örgüt yöneticilerinden sürekli devlete karşı tehditler, kar açıklamalar yapıldığını görüyorduk. Durum böyle olunca e, bugünlere gelmenin de zaten kilometre taşları süreç içerisinde döşeniyordu, e, söyleniyordu, bu sürekli dile getiriliyordu. Fakat e, biz buna bile bile bu hale geldiğimizi ifade edebiliriz. Şimdi e, bu noktada yani bu sürecin en büyük kazanımlarından birisi de örgüt adına ne olmuş oldu? Terörün şehirlere inmesi, yani şehirlere taşınması, şehirlere hakim noktaya gelmesi oldu. Çözüm süreci öncesinde terör örgütü kırsalda hakimken çözüm süreciyle birlikte, çözüm süreci sonrasında şehirlere de hakim olma e, hedefine doğru ilerliyor. Ne kadar hakim olup olmadığını da belli noktalarda görüyoruz ve hala bölgede çok ciddi bir şekilde çatışmalar devam ediyor. Hala bölgeyi bu noktada, şehirler noktasında e, temizleyebilmiş değiliz. Şimdi bir diğer konu da e, son dönemde terör örgütünün bölgedeki şehirlerden batıdaki metropollere ve batı illerine de şiddeti taşımaya çalıştığını görüyoruz. Geçtiğimiz bir ay içerisinde Ankara'da iki ayrı patlama meydana geldi. Bunlardan birisi Merasim Sokak'ta, diğeri Kızılay'da. Şimdi bu her iki e, patlamada, daha doğrusu intihar saldırısı da Ankara'nın, Türkiye'nin başkentinin tam göbeğinde, devletin merkezinde yapılması noktasıyla çok e, altı çizilmesi gereken saldırılar. Bu saldırılar e, artık P K K'nın hani batıdaki insanlara da güvende değilsiniz mesajı vermek üzere terörün korkusunu bu batıdaki özellikle metropollerdeki vatandaşların üzerine de çökmesini sağlamak üzere yapılmış hamleler. Bu saldırıların <coughs> her ikisini de P K K'nın e, uzantısı olan T A K üstlendi e, ve bu eylemlerinde sanki devam ettirecek gibi duruyor. Yine bu eylemleri da devam ettirmenin e, şey, e, gayretini şuradan görüyoruz. Son dönemde terör örgütü P K K dokuz sol örgütüyle birleşme açıklaması yaptı. Yani aslında etkinliklerini yitirmiş, potansiyelleri zayıflamış dokuz sol örgütüyle P K K eylem birliğine vardı. As, e, P K K bunlarla eylem birliğine varmasının en önemli kazanımı P K K'ya şehirlerdeki bu örgütlerin eylem tecrübesinden istifade etmek. Hem eylem nokta, istifade hem eylem noktasında e, onlardan istifade etmek hem de o e, şeyin e, örgütlerin kaybolan potansiyellerini e, tekrar kazandırmak, onları da yetiştirmek. Bu noktada bir hareketi var. Dolayısıyla önümüzdeki dönemle ilgili de çok iç açıcı bir durum söz konusu görünmüyor. Şimdi bölgede bu süreçle ilgili de P K K alternatif adli ve idari yapı da kurdu. Bu noktada bütün devlet kurumlarına alternatif bir şekilde kendisi mahkemesini, bütün devlet kurumlarını, diğer yapılarını, güvenlik birimlerini hepsini bölgede yerleştirdi. Yani bunu neye göre yaptı? Özellikle inşa süreci stratejisi doğrultusunda K C K modeli uygulamasını hayata geçirmek amacıyla gerçekleştirdi ve belli bir noktada bunu başardı. Dolayısıyla e, bunu Bugün gelinen noktada tabii bir günde yapmadı. Bu yapılanlar hep biliniyordu ve alanın e, güvenlik birimlerinin müdahale etmemesi bunlar için çok ciddi bir zemin hazırlamış oldu. Diğer bir konusu <clears throat> bu noktada şu, şunu belirtmek istiyorum. Çözüm süreci öncesinde e, cezaevine giren K C K'lıların hepsi çözüm süreci içerisinde çıkarılan yasal düzenlemelerle e, hepsi tekrar cezaevlerinden çıkarıldı. Bunlar ne yaptı cezaevlerinden çıktıktan sonra? Gittiler Kandil'e, kısa süreli eğitimler aldılar. Bu eğitimleri almanın akabinden tekrar yurt dışına girip görevlerinin başına da döndüler. Çözüm sürecinden bir kazanımlar da bu oldu. K C K'dan dolayı cezaevine girenler dışarıya çıktı ve tekrar görevlerinin başına geçmiş oldular bu tecrübeli kadro. Diğer bir süreçte şunu gördük çözüm sürecinde. Ee, P K K'nın müzahir parti bölgedeki oy oranlarını arttırdı. Bölgedeki o seçimin akşamı e, televizyon ekranlarına yansıyan Türkiye haritası üzerindeki bölgedeki kendi rengine, o bölge illerini hep kendi rengine boyamış oldu. Oy oranlarını oldukça arttırdı. Bölge belediyelerini aldı. Dolayısıyla böyle bir halk desteği sağlama konusunda da e, büyük bir kazanım elde etmiş oldu. Bunu nasıl sağladı? E, çözüm süreciyle terörist başının doğrudan muhatap alınması, bölücü terör örgütünün ve Kandil'in muhatap alınması, e, tabii ki bölge halkını e, artık belli mesafe kat ediliyor. Bu konuyla ilgili hani iş e, ciddiye bindi, güzel gelişmeler oluyor mantığından hareketle e, desteğini e, vermiş oldu. Bir diğer nokta da bu süreçte Suriye'deki gelişmeler. Şimdi Bölücü Terör Örgütü'nün bir taktiği var. O da şu. Türkiye'de çözüm süreciyle dağ kadrosu Suriye'ye çekilin, e, sınır dışına çekilince ne yaptı? Kadrosunu Suriye'ye aktardı büyük bir bölümünü. Orada P Y D uzantısı olarak değerlen P K K de uzantısı olarak değerlendirdiğimiz P Y D'yi e, orada altyapısını oluşturdu P K K militanları. Suriye'deki yaşanan gelişmeler, Kobani'deki IŞİD P Y D mücadelesi, bizim o noktadaki e, politikamız, bu oradaki P Y D'nin oldukça güçlenmesini beraberinde getirdi. IŞİD'le yapılan, IŞİD terör örgütüyle yapılan mücadelede P Y D'nin orada önemli aktör haline gelmesi, uluslararası aktörlerin özellikle A B D'nin o noktadaki desteğini almasını beraberinde getirdi P Y D'ye. Bu da bizim de yaptığımız teknik hatalarımız bu noktada Kobani'de P Y D'ye bir noktada destek veriyor görünmemiz, Salih Müslim'in Türkiye'ye gelip burada ağırlanması o noktada P Y D üzerinde bir itibar sağlamış oldu. Biz bunu P K K'nın uzantısı olduğunu bile bile yaptık. Bugün geldiğimiz noktada Suriye'de yaşanan gelişmeler, orada bir devletçik kurma gibi bir ümit doğması onlarda, öyle bir e, imkan elde etmeleri Türkiye'deki e, bölücüleri de bu konuda heyecanlandırdı. Hedeflerinin bir ütopya olmadığını, bunun başarılabileceğine ümidi oluşmuş oldu. E, dolayısıyla e, daha da gayretle ve azimle bu işlere devam etmek gayreti içerisine girdiler. Durum böyle olunca e, çözüm sürecinde yapılan hataların bizi nereye getirdiğini görmüş olduk. Şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Tabii buradaki amacımız şu. Çok uzun süredir mücadele ettiğimiz bir terör örgütü var karşımızda. Burada hatalarımızı, e, iyi yaptıklarımızı, kötü yaptıklarımızı ortaya koyup, değerlendirip, masaya yatırıp, bundan sonraki mücadele stratejimizi, gerek içerideki, gerekse dışarıdaki, yurt dışındaki stratejimizi gözden geçirip, değerlendirip, yaptığımız hatalardan dönüp yeni bir stratejiyle yola çıkmamız gerekiyor. Buradaki yaptığımız değerlendirmenin temel e, noktası bu. Hatalarımızı görmezden gelerek veya hatalarımızı hata değilmiş gibi yola devam edersek tekrar bu süreç devam eder e, ve kayıplarımız artarak devam eder maalesef. O nedenle geçtiğimiz süreçleri çok iyi değerlendirip onlardan ders alıp bundan sonraki sürecimize, terörle mücadele sürecimize o şekilde devam etmek gerektiğini düşünüyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağ olun, var olun.